Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber gerçekten çok güzel, yani çok tadında, kısa ve çok öğretici, çok basit bir video ile karşınızdayım. Bu tür videoların devamı için bu video 70 görüntülenme alacak. Yani 70 görüntülenme aldıktan bir gün sonra ben bu videonun ikincisini atacağım. Ve siz de like atmayı tabii ki de unutmuyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Harika bir şekilde hani böyle bir seri gibi bir şey yapmak istiyorum. Arkadaşlar bu videomuzda başlıktan da gördüğünüz gibi mouse'un clicker kısmı nasıl düzeltilir diye. Arkadaşlar burada gördüğünüz gibi benim clicker'ım mavi, görebiliyorsunuz sanırım. Mavi ve yazı tipinde de değişiyor. Ne bileyim mesela bir yeri seçerken de değişiyor. Gördüğünüz gibi mesela seçerken de değişiyor. Bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar bu alt kısımda bu arada bu bütün bilgisayarlarda çalışan bir özellik diye düşünüyorum. Yani ben kontrol ediyorum mesela arkadaşlarımla falan da. Evet yani çalışıyor. Arkadaşlar burada aramak için buraya yazın var. Yani oradan ayarlar yazıyorsunuz ve bu sekme karşınıza geliyor. Bu sekmeden arkadaşlar erişim kolaylığı diye bir yer var. Bir bölüm var. Siz buradan erişim kolaylığı diyorsunuz. Zaten bu her bilgisayarda vardır. Burada yazı tipi falanı filanı geçin. Burada yan kısımda görsel kısımda fare işaretçisi var. Bunların hepsini size anlatacağım. Arkadaşlar bu normal bildiğimiz fare. Normal kullandığımız clicker. Bu arkadaşlar siyah bir clicker. Aslında bu da güzel ama ben bunu tercih etmiyorum çünkü çok sade oluyor. Bu da arkadaşlar gölge diye bir olay. Mesela ben bunun yanındayken işte siyah oluyor. Normaldeyken beyaz, buradayken işte gölgesi geliyor falan. Ben bunu da çok tercih etmiyorum. Bizim asıl olayımız şununla. Bu arkadaşlar renk bölümü. Yani bu mesela burada ne var? İşte limon yeşili var. Ondan sonra sarı var. Altın sarısıydı sanırım bu. Ondan sonra pembe, işte turkuaz, sonra ne bileyim yeşil, mor. Benim bunların arasından kullandığım arkadaşlar turkuaz ama siz diyelim ki ya istediğim renk burada yok. Ben bu videoyu izlemiyorum diyorsunuz. Sizin istediğiniz renk, atıyorum kırmızı. Özel bir işaretçi rengi seçin kısmından kırmızıyı yapıyorsunuz. En dik şekilde getirip bitti diyorsunuz ve gördüğünüz gibi kırmızınız oldu. Bitti gitti. Onun dışında hadi bu da değil. Mavi diyelim. Bayağı böyle koyu bir mavi yapacaksınız. Tabi burada yani yaptığınız şeyler gidiyor ama yeni birisi geliyor gibi düşünün. Onun dışında mesela açık mavi var. Aa, zaten açık mavi var. Bu ne? Gök mavisi.
Ha, bu da güzelmiş ama sanki kayboluyor gibi. Yani beyaza çok yakın olduğu için ben bunu tercih ediyorum. Hadi sizin için şey yapıyorum. Kırmızı mı yapayım? Aynen kırmızı yapayım. Arkadaşlar yani şöyle, bu video gerçekten eğer sizin işinize yaradıysa hani like atmayı unutmayın. Buradan bu arada size şey de göstermeyi unutmayın. Buradan benim ayarım 2 arkadaşlar. Normalde bu hani 1 olduğunda çok küçük oluyor. 2 bu arada normal clicker oluyor. 3 aslında biraz büyük oluyor ama buradan mesela 15 yaptığınızda da şöyle bir şey aklınıza geliyor. Yani hani bu bayağı büyük oluyor mesela. Aslında 3 ideal ya. 3 yani ideal aslında. Ya ben bunu kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten bence çok havalı duruyor. Mesela bir arkadaşınız eve geldiğinde hadi ya böyle bir şey sormaz da hani mesela diyor bunu nasıl yaptın diye, siz de hani direkt bu videoyu gösteriyorsunuz ve bu video sayesinde başkaları da faydalanıyor. Başka insanlar da şey yapıyor. Bir sonraki arkadaşlar şeyde hani böyle daha güzel videolar, daha güzel bilgi videolarında görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.